Bu videoda izahı olmayan durumların mizahı yapılmaktadır. Bundan rahatsız oluyorsanız videoyu kapatıp her neyle ilgileniyorsanız onu yapmaya devam edin. Yok siz de bizden biriyseniz abone olarak bunu belli edebilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi öncelikle bir önceki videoda adıma iftira atılmış. Murat'ın, çok özür dilerim Murat'cığım. Hani oyun yüzünden biraz e, anana sövmüş olabilirim. Onu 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 e, Allah'a söverek algılayanlar olmuş.
<laughs>
Tabii siz de haklısınız. Ses aynen öyle çıkıyor.
Öyle öyle.
Adamlar haklıysa niye amına koyduklarım diye cümleye girdim.
Ee, aynen.
<laughs>
Ya arkadaşlar geçen videoda beni orospu biri demiş ki asalım bunu.
<laughs> Aslan.
Yani oğlum oğlum biz burada oyun oynuyoruz arkadaşlar. Oyun keyif. Biz Enes'le videoda kavga ediyoruz ama videonun dışında ettiğimiz samimiyet, muhabbet çok farklı. Biz arkadaşız yani. Aynı masada yemek yemiş insanlarız yani. Öyle abartmayın bu işleri yani. Ne dedin Enes sen az önce? Bu onlar oynamakla izlemeyi bir mi sanıyorlar dedin. İzlemekle oynamayı bir sanmayın. Bunlar işin şakası. Ee, bu saatten sonra arkadaşlar R P'mize devam ediyoruz.
Alayınızın amına koyayım dermiş gibi. <laughs> Bu saatten sonra suratınıza tükürmem.
Bir, bir linç kampanyası. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz linç yemek benim üstüme. Yani biz linç yiyoruz. Yani karanlık yollardan geçtik oğlum. Biz sizden mi korkacağız aman abi? Biz hükümete kafa atmış adamız. Ne diyorsunuz siz?
Yapma Yusuf, yapma. Çok ileri gitme. Yapma.
Tamam ben susayım.
<laughs>
Özür dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.